İyi akşamlar değerli spor severler. Kadınlar futboldaki temsilcimiz A B B FOMGET Avrupa Ligi'nde ilk tur mücadelesinde deplasmanda Bosna Hersek'te Sarajevo ile sıfır sıfır berabere kaldı. Bu maçın rövanşı bir hafta sonra Ankara'da oynanacak. Değerli spor sevenler, kadın futbol takımımız ülkemizi önce Şampiyonlar Ligi'nde temsil etti. İki galibiyet aldı, üst turlara çıktı ancak Slavia Prag Çekya takımına yenilince Şampiyonlar Ligi'nde elendi ve Avrupa Ligi'ne devam etmek için de Finlandiya'nın Helsinki takımını üç iki mağlup etti ve dolayısıyla da Avrupa Ligi'nde yolunda devam etti. İşte bu Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında Ankara Büyükşehir Belediyesi FOMGET deplasmanda az önce söylediğim gibi Sarajevo ile sıfır sıfır berabere kaldı ve bu maçın rövanşı Ankara'da oynanacak bir hafta sonra. Değerli spor severler, Fomget'e önümüzdeki hafta rövanş maçında başarılar diliyoruz. Sevgili spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin.